Çok büyük bayram. Adiye kutlu olsun. Çok büyük bayram. Bayram adiye kutlu olsun. Çok büyük bayram. Bayram adiye.
Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan! yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan!
Aramızdan yadigar kaldı bize bu bayram. Tüm çocuklara etti armağan. Yarınlar umut dolu, neşe kardeşlik dolu. Bizimdir arkadaşlar bu bayram. Canan
Çocuk.
Hepsi bugün eğleniyor, keyfi yerinde. Bunu her yıl kutlarız sevinçle. Hep birlikte olalım, verelim el ele. yirmi yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan.
Çocuk.
Kutlu olsun hepimize bu bayram.
yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. Teşekkürler Atatürk.
Ulusal egemenlik bu ne güzel şenlik.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Teşekkürler Atatürk.
Salla bayraklarını. Aferin benim kızıma.
Şu yirmi üç Nisan'da kuruldu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikle yaşar hep verirsek el ele.
Şu yirmi üç Nisan ne kadar çok severim. Neden diye sorarlar. Kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı. Koymuş onun adını. Tüm çocukların ulusal egemenlik ve çocuk bayramı kutlu olsun.
Birinci yılını kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.